<laughs> Su ne kadar güzel ya.
Bu ne ya? Zengin göstersin diye mi giydim bunu?
Yok, Hamiyet'in bornozunu giydim de kayboldum bornozun içinde. Yarım saatte yatağımda uyudum. İçim gıcıklandı.
Oh, fışır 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 fışır.
Madem bu kadar zenginim, azıcık meyletmeyeyim mi günah?
Hay ağzını öpeyim, ne güzel söyledin. Ben de demin bir sinirlendim, beynim döndü. Gerçi şimdi neye sinirlendiğimi hatırlamıyorum. Kaldırdım bardağı, kırdım televizyonu. Madem zenginiz kırarım. Nasıl kırmışım ama?
Tam da amına koymuşum ha. Abi be, sen Fatih'te meyhane, Harbiye'de haç malzemeleri satan dükkan işletmiş adamsın. Bak bizim normal yollarla zengin olamayacağımız kesin, anamız babamız belli. Ya üzerimizde durmuyor bu zenginlik bizim.
Bana bak, senin dilinin altında bir şey var. Çabuk söyle, doğru dürüst söyle oğlum.
Ya bari evin içerisinde ayakkabıyla gezmeyelim abi.
Ha onu iyi dedin ya. Her an baskın yiyecekmişiz gibi üstümüzde elbiseler, sırtımızda bu kürk, ayağımızda ayakkabılar. Atleti özledim, atleti.
Ha işte ya, Hande Yener falan dinleyek bari. Klasik müzik mi kaldı ya?
Evet.
Abi bak kızacaksın bir de şimdi menemen yiyek, patatesi yumurta yiyek, ne bileyim tarhana içek, kelle kırak.
Bulgurun gözüne vurak. Kalk bir çay içelim.
Bir daha bir repliğim var, otur 2 dakika ya. Ya zengin olduk olalı acım ben abi, aç aç. Ne yiyorsak artık bokun rengi değişti. Şekli bile değişti. Misket misket. Abi ben sindiremiyorum galiba bu yediklerimizi.
Kalk gidelim çayımızı içelim. Hadi çabuk.
Ben bir üzerimi değiştireyim geleyim.
Yahu ne gerek var? Mahalle bizim. Kalk gidelim çayımızı içelim. Bizden başka kim var ya?
Doğru söylüyorum.
Hadi bakalım.
<laughs> Alo. Buyurun benim, evet. Ha, o kağıtlar yanımda yok. Bornozdayım vallahi, şu an cüzdan da yanımda yok. Yo, duşta falan değilim. Kahveye gidiyorum. İki çay içip döneceğim de. Bundan size ne? Niye yalan söyleyeyim oğlum ben sana? Lan ben sana niye yalan söyleyeyim? Kapat!
Ya sakin sakin.
Kapat!
Kimmiş?
Bankadan arıyorlar. Çektiğimiz kredinin ödemesi gelmiş bilmem ne. Şunun şurasında ne kaldı multimilyoner olmamıza? Ulan biraz bekle. Belki ben daha güzel göreceğim seni.
Yalnız kardeşim o kredi işi mühim. Biliyorsun annemizle üvey babamızın evini ipotek ettirdik ya kredi için. Eğer ödeyemezsek çeker alırlar evi altlarından. Maazallah ya. Düşünebiliyor musun? Sonra annemizle üvey babamıza biz bakmak zorunda kalırız.
Fakir olsak bakardık da zenginiz ya, mecburen huzur evine koyacağız.
Ya ayrı bir masraf işte.
Lan kahve halkı. Hani zenginin malı züğürdün çenesini yorardı he? Dedikodumuzu yapın lan azıcık.
Sezai'de böyle böyle yok böyle para varmış biliyor musun?
Sezai böyle parayı vurmuş. Ha?
Ya zayıf, çok zayıf, çok zayıf.
<laughs> Para çok güzel ya.
Beyler! Hop! Bir tencere makarna vardı içeride. Bir tane bile kalmamış. Söylemeyeyim diyorum ama insan bir sorar değil mi? Aç olan var mı diye.
Ben hiç mutfağa girmedim.
Dostum.
Ben de girmedim.
Diğer eleman.
Pardon reis ya. Bir iki kaşık alayım derken dalmışım. Bir de baktım tencere bitmiş.
Ulan neyini anlamıyorsun? Bu kaşık değil evladım. Bu kepçe. Bari ekmeğin hepsini bitirmeseydin. Vicdansız.
Ekmeğin ucundan azıcık alıp gerisini oraya koydum reis.
Ulan zaten ucu kalmış ekmeğin.
Tüh. Demek ki ucunu oraya koyup gerisini yemişim. Bu aralar ben hiç iyi değilim reis.
Sebep?
Konsantrasyon eksikliği var bende.
Bari şu sınavı kazansak da değil mi? Hiç olmazsa hani paramız olsun. Düzenli beslenebilelim. Hı? Alo, ne? Ne diyorsunuz? Kazanmış mıyım? Allah! Tabii efendim, yarın hemen işbaşı yapıyorum. Dere, dere, dürü, dürü, ediri, ediri, diri, diri.
Alo, ben de mi kazanmışım? Yarın geliyorum efendim, çok sağ olun.
Aman! Dere, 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 dere.
Alo, ha, iyiyim, iyiyim anneciğim. Sen nasılsın? Dur, dur, biri arıyor. Kapat, arayacağım ben seni, tamam. Alo, çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Beni işe aldığınız için hiç pişman olmayacaksınız. Saygılar efendim, saygılar.
Dere, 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 dere.
Alo! Ha, kazanamadım mı? <laughs> Aa. Kazanamamışım.
Vallahi biz kazandık.
Ulan sizin yanınıza girdiğim sene su ürünlerini kazanmıştım da gitmemiştim. Keşke gitseymiştim. Bir çay ocağı açar, çay, oralet, meyve suyu, bütün su ürünlerini satardım. Ama pes etmek yok bende. Bundan sonra Cem diye bir rakibiniz var. Hadi bakalım. Elim yaman, belim yaman. Ha?
Nini, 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 idili, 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 idi, idili, du, da, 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 du, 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 da.
Aklıma bir fikir geldi bile.
Lan! Lan! Bu işi! Ne yapıyorsun lan Hilmi? Uyurken beni mi izliyorsun? Kanlıca sapı!
Hilmi çok üzgün Sezai. Senden bir iyilik isteyecek ama seni o kadar iyi tanıyor ki. Sen adama karşılıksız karşılıksız çek bile vermezsin.
İçinde tahmin ettiğim şey mi var lan?
Evet. Yeni karabatağım. Al buyur istediğin gibi kemir.
Ben karı getirmişsindir falan zannediyordum ama neyse o da olur. Ne isteyeceksin ki sen benden?
Ya bunun içinde bir kadın nasıl olabilir ya? Sen kafes dansını tamamen yanlış anlamışsın. Neyse neyse asıl konumuza gelelim. Karabatağım sana feda olsun Sezai. Yeter ki sen Targıt'la barış.
Cinnah! Geçeceğin onu İlmi. Geç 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 geç. Her karabatak getirene bir güzellik yapsaydık güzellik kraliçesi olmuştuk.
Mis kaporta güzeli olurdun sen ancak.
Tamam lan. Turgut'la kendimi barıştıracağım. Tamam. Ancak sen de Recai ile Oğuzhan'ı barıştıracaksın.
Lan onlar ne ara tanıştılar da küstüler ya. Adama bak. Adam daha dün geldi mahalleye. Hemen vatandaşla küsmeye mi başladı? Biz nasıl bir mahalle olduk Sezai ya? Sanki kovulmak isteyen teknik direktör takıma nifak tohumu serpmiş.
Vallahi Hilmi sen bana bir iyilik yap. Recai ile Oğuzhan'ı barıştır. Sonuçta?
Sonuçta iyilik iyiliği doğurur.
Yok lan sen beni gıdıklarsan ben de seni gıdıklarım diyecektim.
İyilik et kele, yayılsın yedi düvele.
Oo Hilmi Efendi. O babasında kalacak.
Aç köpek. İnşallah bir gün seni bir yerde sıkıştırıp her tarafını gagalarlar.
Sinan mesaj çekmiş.
He, aç şurayı. Usta nerede lan? Sinan! Neredesin lan Sabi esnaf?
Takımlar, tezgah, dükkana hırsız girmiş.
Allah Allah. Bunu niye almamışlar? Orijinal çakma ya.
Sinan'ın telefonu ver bakayım.
Selam kanka. Sen bu videoyu izlediğinde ben çok uzaklarda olacağım. Hayat bir sınavsa ben adımı yazıp çıkıyorum. Yapacaklarımın vicdan azabını da çekmeye hiç niyetim yok. İnan bu karar kolay alınmadı.
Lan minyatür Derya Köroğlu gibi olmuş herif.
Dükkanın malzemelerini de ben çaldım. Deniz'i ortadan kaldırmak için kurduğum planı o parayla gerçekleştireceğim. Sonra da sırra kalem basarım.
Bu salak Deniz'in canına kastedecek kesin. <laughs> Deniz! Koş lan koş! Koş! Lan hani sen Deniz'i temizleyip ortadan kaybolacaktın?
Açık konuşayım yemedi.
Saçların?
Onunla yaptıydım dramatik olsun diye.
Oğlum bir daha böyle aptalca işlere kalkışma lan. Korkudan canım götümde attı lan.
Ne konuşuyorsunuz lan orada fısır fısır? Neye kalkışmış böyle?
Lan! Ya benim dükkanı patlatmışlar. Cuma'ya gittim geleceğim yazısı asmıştım cama. Onu bile çalmış şerefsizler ya.
Oğlum bu mahallede bir şeyler dönüyor ya. Yakında çıkar kokusu.
Bu sefer doğru araba patladı.
Bakmayın oğlum bana, vallahi ben değilim.
Lan ne oluyor lan burada? Kim? Kim? Ben bu adamdan kıllanıyorum abi. Petrolden haberi olabilir. He.
Petrol mü dedi lan o? Bak ben şimdi inceden bir şüphelenmeye başladım ha. Petrol metrol ne ayak? Bir şey mi kokluyor lan bu adam? Hı? Kötü alışkanlıklarım var bak itiraf etti. Petrol mü teneffüs ediyor?
Şura açılıyor, şura açılıyor. Sezai Bey iyi misiniz?
Vallahi en son neyle neyin kırması olduğunu hatırlayamadığım bir yaratık beni tutmuş böyle böyle çeviriyordu. Gözüm karardı. Sonra gözümü bir açtım buradayım. Yani itfaiyedeyim. Manyak mısınız lan siz? Ne işim var burada benim? Arada ne oldu? Ne yaptı lan o yaratık bana? Ne yaptı?
Lan Sezo! Sakin ol lan! Vallahi şimdi çarpacağım elimin tersiyle ha! 2 dakika efendi ol lan! Öpülmemiş kurbağa! Bunu öpmeyi unutmuşlar, ondan böyle kalmış bu.
Oğuzhan mı söyledi lan bunu? Kesin öldüm ben.
Anneciğim ben iyice zıvanadan çıktım ya lan. Bende ne büyüğe saygı ne küçüğe sevgi hiçbir şey kalmadı ha. Eskiden Halli bile sevimli bulur. Ben başını okşardım ya. Adım adım karanlık tarafa geçiyorum ha. <laughs> Ufak ufak tabii.
Bacım sen bir çek şöyle. Çekil çekil 2 dakika çekil. Kız çık! Birlik dirlik kalmadı görüyorsun değil mi Sezai abi? Bu adam tehlikeli. USB stick içerisindeki virüs gibi. Sen silemiyorsun. Nereye gidersen git seni mahcup ediyor. Bu adamla görüşmemen lazım senin.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun da beni niye buraya getirdiniz lan? Niye itfaiyedeyim ben? Aklım fikrim orada benim.
Abi bu adam seni evire çevire dövdü. Sonra da havaya fırlattı. Ağacın birinde asılı kaldın kedi gibi. Oradan indirmek için de seni itfaiyeye çağırdık. İtfaiye indirdi. Sahibine teslim etmek istedi seni. Kimse seni sahiplenmedi. Tanımıyorum ayağına yattı herkes. Adamlar da sana kayıp eşya muamelesi yaparak buraya getirdi.
Kahretsin. Baygındım. Muameleyi hatırlamıyorum. Abim nerede Oğuzhan?
Ya o benim olaylar karışık. GBT'me bakmamaları lazım dedi kaçtı.
Ulan itfaiyede GBT'ye bakmıyorlar ki. O eskidendi. Artık bakmıyorlar diye biliyorum ben.
Vallahi bravo. Bu yaşa kadar iyi hayatta kalmışsın. Şimdi emeklinin keyfini çıkarmanın zamanı. Sat dükkanı bana.
Bazı şeyleri paranla satın alamazsın beyim.
Mesela?
Mesela hamiyet mesela.
Anan. Lan oğlum yeter bak yeter. Şakayı kaka yapıyorsunuz ha. Herkes kendi anasından örnek versin lan.
Mesela mahallemizi mahalle yapan şeyler. Kahvehanemiz mesela.
Ya bak fiyat arttırmak için söylemiyorum. Gerçekten çok güzide, paha biçilmez bir eserdir bizim. Mimarisi falan çok güzeldir kahvemiz bizim.
La şirket mi kurdunuz lan siz şerefsizler?
Mesela yağmurdan sonra sokağı kaplayan o mis gibi toprak kokusu.
Ya bak, Ya ne kokusu? Hala örnek. Sen orada mı kaldın arkadaş? O konu bitti. Hala örnek veriyor ya.
Ya eskiden de böyleydim ben. Okul yıllarında da böyleydim. Hoca hep yeni konular anlatırken kafam hep eski konularda kalırdı benim. Neyse bana bak lan. Ben de sana verilecek dükkan mükkan yok oğlum. Seninki tamamen platonik bir ticaret. Defol lan mahallemizden.
Hangi sıfatla söylüyorsun bunu?
Bu sıfatla söylüyorum. Bu sıfatla.
O sıfat değil, belirtisiz nesne. Meto gidiyoruz.
Tamamdır abi. Sezai abi bak rüyanda petrol metrol diye sayıklıyorsun aman ha.
Çeyrek ekmek diye mi sayıklayayım lan? Rüya bu rüya. Çeyrek ekmek diye mi sayıklıyor oğlum? Rüya bu rüya, rüya.
Sen laf mı dinliyorsun kız? Salih abi. Abilerin abisi Salih abim. Gezdik dolaştık. Mahallenin ne kadar iç çakal yuvası olduğunu bizzat kendin tecrübe ettin. Senin dükkanın bura. Al şu dükkanı.
Ne oluyor?
Al. Para ver. Para. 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 Ver para. Para. Para.
<clears throat> Ne oluyor lan? Subliminal masaj mı yapıyorsun oğlum? Tamam sıcak bakıyorum ben olaya. Bir dur lan.
Buyur patron, orta kahve yaptım. Bilirim seversin.
Havar komşular havar. Kahve makinesi konuştu ya lan.
O tam olarak öyle değil abicim ya. İşçi onlar işçi. Vay şerefsizler. Nasıl da sattılar hemen bizi. Demek ki ticareti benden öğrenmişler. Aferin. Onlarla beraber vereceğim dükkanı. Döner servis ederler.
Bu mu?
Aç kalmaya göreyim öz anamı babamı bıçaklarım. Avradımı satarım. Çocuğumun üstüne su dökerim yeminle.
<laughs> Ağlama, ağlama, ağlama. Su bunları paslandırıyor ya. Kezzap atmak gibi düşün abi.
Düşündüm, düşündüm. Bu tatlı sözleri duymak beni o kadar duygulandırdı ki Metin. Resmen sadakat yemin etti makine.
Sadece işçisi de değil, müşterileriyle beraber satacağım dükkanı. İçerideki herkesi sattım.
Oha lan, olur mu öyle? Ulan bari burayı ne yapacaksanız söyleyin. Kıllandım şimdi. Biz kahveden başka nerenin müşterisi olabiliriz ki? Allah Allah.
Çok konuşmayın. <laughs>
<laughs> Devam etsin. Hem oraya hem benim ele nasıl geldi lan?
Çok konuşmayın lan. Benimsiniz artık. Eti bol ha. Siz tüketicisiniz. Tüketici kalın. Düşünme. Tüket.
Ha, ne güzel söyledi adam. Evet, karakuruleri verdim. İşçileri verdim. Efendim bitti mi? Bitmedi. Kahveyi alana bu veresiye defterini veriyorum. Yazboz hariç.
Abo.
Hayrını gör.
Boş da bu.
Boş tabii. Karakurler servis yapmıyor abisi para almadan. Biz de gittik bunu aldık, mal gibi elimizde kaldı işte. Akıl edemedik. Neyse, çoluğun çocuğun varsa verirsin. Mis gibi. Çizgili dört ortalı defter. Eğitime katkımız olsun.
Bence iyi oldu geceyi beklediğimiz. Sonuçta karanlık bir iş yaptığımız. Bakın bir kere daha söylüyorum. İçeri giriyoruz. Turgut'u eziyoruz. Aynı hızda geri çıkıyoruz. Oyalanmak yok. Tamam mı?
Bir dakika, bir dakika ya. Çok da ezmeseniz mi acaba? Ben böyle düşününce biraz şey oldum.
Ay, ok yaydan çıktı bir kere. Gazap anında merhameti bilmeyiz. İleri.
Ya bir dakika bak bir şey söyleyeceğim. Paranızı bir verin bana. La oğlum bu adamı da bırakın lan. El kol yapma çarparım ha.
Şerif abi ne oluyor burada?
Gel Oğuzhan gel gel. Bu Turgut var ya bu Turgut. Kendini buranın müdürü sanıp o güzelim kızları işten atmış.
He ya.
Biz de geri alması için ikna ediyoruz. Çok eğlenceli. Birazdan ayılır.
Yalnız emmi, prensip olarak bizim bunları da dövmemiz lazım. Elde sopa mekana daldılar.
Ekstra para istemeyecekseniz dövün. Bu ayılana kadar ben de grup performans izlerim.
Aman aman beyefendiler. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Ben ve ekibim ihalenin kapılmış olduğunu bilmiyorduk ki. Hemen çekilelim. Hatta ön ödeme olarak almış olduğumuz şu meblağı ben size şöyle takdim edeyim.
Bu ne lan? Sadaka mı veriyorsun? 3 tane de saat verin lan.
Hemen abicim buyursunlar. Ben de müsaadenizle kaçayım artık. Bu saatten sonra merkeze gidilmez zaten. Rüşvet, mafya falan konuşulursa başınız ağrır.
Sen tam olarak nerelisin lan?
Kayseri, Pınarbaşı. Futbolu da hiç sevmem ha. Ama bir dönem atletizmle uğraştım.
Evet efendim, biz de müsaadenizi isteyelim. Dışarıda dolmuş bekliyor. Size kolay gelsin. Hayırlı işler olsun.
Aha ayılıyor. Oğuzhan gel ayılıyor. Turgut, kızları işe alıyormuşsun.
Sezai beni buraya işletme müdürü olarak tayin etti. Çalışanlara da ben karar veririm, tamam mı?
Ha, öyle mi? Devam.
Vurmayın, vurmayın, vurmayın. Vurmayın, tamam. Onlar benim başımın tacı, çalışsınlar.
Benim de.
Hala.
Tuzlukları hala değiştirmemişler. 54. 54. Yani sonuçta yaşı beni ilgilendirmez ama.
Vallahi seni ilgilendirmezse beni hiç ilgilendirmez Şükriye. Da işte. Kandırılmış hissetmedin mi sen de kendini? Bilirim senin için dürüstlük önemlidir.
İyi de ben ona yaşını hiç sormadım ki.
Ben de sormadım işte ya. Görüyor musun bak. Kelimeleriyle değil Şükriye. O parlak teniyle, ateş ateş bakan gözleriyle, kaslı diri vücuduyla, atletik hareketleriyle kandırdı bizi.
Yani.
Bir de bana bak. Ben öyle miyim? Dürüstlükten ölüyorum anasını satayım. Surat kösele gibi. Gözlerim feri gitmiş. 100 metre koştum mu nefesim götümden çıkıyor. Dürüstlüğe önem verdiğin için burayı vurguladım bak. Yoksa benim de bir havam var. Bir rüzgarım hala var yani.
Ya Ali sen bana bunları neden anlatıyorsun? Yiğit benim ev arkadaşım sadece. Yok yok kiracım hatta kiracım.
Ya bir şey olduğu için değil ya. Öyle yeri geldi söyledim lan. 61'li adam ya. Trabzonlu olsa neyse hadi ebeveynleri denk getirmiştir de.
Sen yine ne diyorsun be? Ne diyorsun?
54 sene olmuş Şükriye. Bak şu an üçüncüsü yapılıyor. Yiğit dünyaya geldiğinde İstanbul'da Boğaz Köprüsü yokmuş kızım. İnsanlar karşıdan karşıya yüzerek geçiyorlarmış. Vallahi diyorum ya.
Saçmalama Ali.
Ya 54 sene dile kolay. Bak bu seneye 55 olur durmaz yerinde. 10 sene sonra 65 olacak. Hop geldi emeklilik yaşı. Bu kahveye mahveye falan da takılmaz. İnternette hesap açtırır, senin paylaştığın fotoğraflarda yorum yapar. Yorum diyorum. Ne yapacak? Alacak eline akıllı telefonunu. Facebook'a girer. Köyünün grubuna katılır. Şiirler yazar. Efendim köye Cemre düştü mü?
Taşın başına güneş vurdu mu? Sarı kız öldü mü? Kurban pazarı yalnızlığındayım. Davarların sessizliği tazı yani.
Yani sonuçta her yaş güzel Ali. Her yaşın kendine ait bir güzelliği vardır.
Yani tabii güzel de sen de 40 yaşına geldin kızım. Aranızda 15 yaş fark var ya.
34'üm ben Ali.
Vallahi mi diyorsun ya? Hadi ya. O zaman bence sen Yiğit'ten biraz taktik al Şükriye. Bak kendini iyice saldın yani. Bir boşladın. Adamcağıza baksana kendisine nasıl güzel bakıyor. Adamdan biraz feyiz al, feyiz, feyiz.
Ali, yaşı maşı beni ilgilendirmiyor. Benim umurumda değil de eğer sen çok ilgileniyorsan ben sorarım Yiğit'e.
Bence sor. Bunun hesabını mutlaka sor. Yalnız bak şunu sakın unutma. Dürüstlük senin için çok önemli.
Evet.
Hayır yani sonra yan çizme de.
Yo, önemli.
Ben söyleyeyim de en baştan yani. Bak eğer yan çizersen sıkıntı çıkarırım, lafını ederim. Sen bana öyle söylemiştin ya, o yüzden söylüyorum. Dürüstlük senin için çok önemli. O çakmak çakmak gözlere de kanma. Bak sakın aman diyeyim ha. İsyan ederim. <laughs> Darlığa geçer.
Ali o gün 13 sularında kendini dev bir akbaba gibi hissetti ve beklenenin aksine bundan rahatsız olmadı. Çünkü acıkmıştı ve karnını doyurmak zorundaydı.
Alo. Abi sen aldınız mı lan çeki? Vallahi mı diyorum? Dur geliyorum. Kapat, kapat. Bugün ne kadar güzel bir gün ya.
Seyirciler hazır mıyız?